Tatil bitti, alarm yeniden çalmaya başladı. O ilk sabah yataktan kalkmak bile zor geliyor ama merak etmeyin. Tatil dönüşü işe adapte olmanın yolları var. İşte uzmanlara göre tatil sonrası işe dönüşü kolaylaştıracak basit yöntemler.
İş zamanı geldiği zaman mecburen erken saatte kalkıyoruz, giyiniyoruz.
Hiç gitmek istemiyoruz, zorlanıyoruz. Çalışmak zor geliyor.
Yorgunluk oluyor, halsizlik.
Güzel geçen bir yaz tatilinin ardından ilk gün işe gitmek kabus gibi geliyor insana. Ama o kabustan uyanıp günü keyifli hale getirmenin püf noktaları da var.
Dinlenirim galiba ya, yorgunsam eğer.
İlk iş gününde kendinize fazla yüklenmeyin. Öncelikle biriken her işi aynı anda halletmeye çalışmayın ve güne sevdiğiniz işlerle başlayın.
Yapılacakları küçük parçalara ayırarak başlamak daha sağlıklı bir geçiş olacaktır yahut bu süreci kolaylaştıracaktır.
Tatilden bir iki gün önce dönmek adapte olmayı kolaylaştırıyor.
Asla yapmam öyle bir şey, asla.
Hayır, o tatil doya doya yaşamalıyım. <laughs>
Kendimizden beklentimiz hemen eski tempoya dönmek yerine birkaç gün içerisinde o ritmi yakalamak olmalı.
Bir de kendinize küçük hedefler belirleyin. Mutlaka yapılacaklar listesi hazırlayın. Çünkü tamamlayacağınız her madde gün içinde motivasyonunuzun artmasını sağlayacak. Telefon, sosyal medya, masa üstündeki açık sekmeler. Farkında değilsiniz belki ama bunlar enerjinizi düşürüyor. Ve her saat başı kısa bir mola verin. Çünkü bir kahve veya kısa bir yürüyüş zihninizi tazeliyor.
Kahveyle başlayıp kahveyle bitiriyoruz günü. Motive edebileceğimiz tek şey.
İş yerinde size iyi gelen insanlarla iletişim kurmak, tatil anılarını paylaşmak da stresi azaltıyor.
Müzik dinlemeyi çok seviyorum. Arkadaşlarla birbirimize hikayelerimizi anlatıyoruz.